Yayınlanmadan bir yerde paylaşmasın. Yarın haber atarım.
Ya şöyle, benim babam aslen kendisi makine ressamı, teknik ressam. Bana biraz o yol gösterdi. Küçükken bana hep derdi, insanlarla uğraşmak zordur kızım. Hani sen bunu pek başaramazsın. Çünkü ben hani insanlarla çok rahat iletişim kuramayan bir bireyim. Bundan dolayı makinelerle uğraş, makinelerle çalış, onlara hayat ver dedi. Ee, böylelikle de benim makinelerle olan yolculuğum başladı. Çünkü ben mesleğimi severek yapıyorum, İcra etmeye çalışıyorum. E, ayrıyeten de her sektörde bence kadınlara ihtiyaç var. Kadınların eli değdiği her yer güzeldir. Her sektör daha da canlanır, hayat neşe olur. E, aslında avantajımız da var bizim bu konuda. Çünkü erkek makine mühendisi fazla. Biz bu dezavantajımızı avantaja çevirebiliriz. Kendimizi tanıtarak, yükselterek, kadınların da iyi bir iş başardığını bütün dünyaya göstererek erkek egemenliği biraz bir nebze olsa da aşağı indirebiliriz bu sektörde.
İstihdam olarak şöyle, bize çok eksi yönde bakanlar, kadınsın yapamazsın, gücün yetmez, e, aklın çalışmaz. Ama biz bunların hepsini aşacağımıza inanıyorum ben kendi önceliğimde. Çünkü ben bir kadının makine mühendisi olarak ne kadar çok kişi örnek olursam oradan da ekstra e, kadınlar bu sektöre daha fazla atılacak. E, tüm dünyanın kadınların e, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun öncelikle her işte çalışan yaşlısından gencine. Hepsinin tek tek emeklerine sağlık. Bu zamana kadar çok güzel bir nesil yetiştiriyorlar ve nesil yetiştirmeye çalışıyorlar.
Ya aslında hiçbir düşüncem yoktu bu meslekle ilgili. Bir anda oldu. Seviyorum yani. E, Gelen parçaları, kodları yazarak şekillendiriyoruz istenen şekillerde. Yani illaki zorlukları oluyor ama yani yine de alıştıktan sonra bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Makinenin başında, C N C'nin başında erkekleri görmeye alışkınlar. Seni gördüklerinde tepkileri ne oldu?
Ya ilk önce şaşırıyorlar, sonra bir gülümsüyorlar. Hoşlarına gidiyor sanırım farklı olmak. Yani bir zaman sonra hoşuna gidiyor insanın. Yapmak istiyorlarsa gelip yapabilirler bence.
Peki seni en çok zorlayan ne oldu? Çünkü hep böyle ağır sanayidesin, parçalar üretiyorsun. Seni en çok zorlayan ne oldu bir kadın olarak?
Ben beni en çok zorlayan yani bir iş yaparken illaki bir erkeğe ihtiyaç duymam gerekiyor şeyleri kaldırırken. O biraz beni zorluyor. Başka da çok da zorladığı bir şey yok. C N C operatörleri şu anda çok arandığı için iş olarak bence iş bulunabilir. Ee, tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ben Bilal Türkan, Türkan Makine'nin e, sahibiyim. E, yaklaşık kırk kırk beş seneden beri de bu işi, bu mesleği yapmaktayız.
Ee, Bilal Bey, bu, bu artık sanayide yavaş yavaş kadınları görüyoruz. Özellikle Düzce'de ilk defa bir e, makine sanayinde e, sizin firmanızda kadınlar çalışıyorlar. Nereden çıktı bu kadınları işe almak? Özellikle böyle erkek ağırlıklı bir sektörde kadınları çalıştırmak.
Şimdi e, biz yurt dışına makine satan, yurt dışına ihracat yapan bir firmayız. Biz buralarda e, makine almaya giderken, makine satmaya gittiğimiz zaman orada kadınları sanayi sektöründe görünce biz de burada bu meslekte bizim bayanlarımızın da çok rahat yapabileceğini, daha erkeklerden daha iyi, aidatlık, annelik duygusundan dolayı daha iyi yapabileceğini tahmin ettik ve bu tür çocuklarımızı yetiştirmeye uğraşıyoruz. Ve özellikle de e, üniversiteden ve e, sanat okullarından bayan stajyerleri almak istiyoruz ve onları en güzel şekilde makinelerin başında yetiştirmek istiyoruz.
Ee, peki kadınlarla çalışmak zor mu?
Kadınlarla çalışmak erkeklerden çok daha kolay. Kendi işlerini daha iyi yapabilen, evde ne şekilde evi çekip çeviren bir kadınsa iş yerinde çok rahat, erkekten daha iyi aidatlık duygusu, aidatlık duygusuyla daha iyi çekip çeviren bir insandır. Onun için kadınla çalışmak çok daha kolay. Makine sanayi olsun dünyanın her yerinde, e, mesela en basit Almanya'da e, motor ya makine bölümlerinde e, hemen hemen yüzde elli yüzde ellidir. E, onun için ağır değil. Zaten belli bir ağırlıkları kesinlikle vinçle kaldırıyorlar. Geri kalan ağırlık değil. Önemli olan o e, bayanın onu istemesi, onu beğenmesi ve kendisinin bir yaratma duygusunun ortaya çıkarması. Böyle yaptığı zaman çok daha verimli oluyor. Şimdi bayanlar Düzce sanayisinde tekstil çalışıyor derler. Aslında tekstilden daha ziyade makine sanayinde ve makine bölümlerinde yavaş yavaş benim gördüğüm kadarıyla Düzce sanayisinde de e, çalışmaya başladı. O S B'lerde falan yavaş yavaş yetişmeye başladı. Çünkü zaten e, şu anda mühendis kızlarımız var. İnşallah yetişirlerse burada kalacaklar. En, en içten dileklerimle kutlar. Hayırlara vesile olmasını temenni ederim. İnşallah bütün bayanlarımıza hayırlı ve uğurlu olur.
Evet, şu anda parçanın içine e, delik açıyoruz. E, bu parça ray tekerleği.